Ukraynanın güzeldir çocukları. Buğday sarısı saçları darmadağın. Sıcaktan ve ayazdan yanmış tenleri. Ukraynanın çocuklarının hep karadır gözleri. Ne renk olursa olsun kara. Köy çocuklarıdır bunlar, ırgatların torunları. Çamura bulanmış yüzleri. Koşuşturuyorlar köyün toprak yollarında, varamayacakları yaşamlarının sonuna. Eskisine benzemiyor çocuklar. Şişmiş bedenleri, gözleri büyümüş ama seçilmiyor artık renkleri. Ta derinlerinde açlığın sancısının ifadesi. Yaşayamayacakları hayatlarının yokluğuna bakıyorlar. Çoktandır gülmüyor çocuklar. Ağlamayı da boş vermişler. Hissetmiyorlar artık. Biri evinin avlusunda duruyor anlamadan. Öteki yerde yatan annesini uyandırmak derdinde. Uyanmıyor anne. Ve sonra önce erkek çocukları, sonra kızlar gittiler. Uzakta değiller. Şurada, köyün hemen dışında, büyük dedelerinin yanında. Yine eskisi gibi güzeller. Ukraynanın güzeldir çocukları ama artık görünmezler.